Bu derste bu butona tıkladığımızda yeni sayfaya gitsin. O kayıt ekranı sayfasını boş bir şekilde oluşturalım. Sonrasında bu butona tıkladığımızda o sayfaya gitmesini sağlayalım. Geliyorum. Yeni bir sayfa oluşturmak için Java kısmına New Activity, Empty Activity, adını kayıt ekle güncelle activity yapıyorum. Finish diyorum. Bu sayfam geliyor. Derlemem bir yapıldı. Şimdi main activity'de benim bir tane butonum var arkadaşlar. Private floating action button ne olsun? B T N kayıt ekle. Şimdi bunun I D'ye göre tanımlamasını yapalım. Find view by I D r nokta I D nokta B T N kayıt ekle. Bu sayfa, bu butona tıkladığımda B T N kayıt ekle set on click listener new on click listener tab tuşuna basıyorum. Şöyle izah yapayım. Kayıt ekle butonuna tıkladığında ne yapsın? Ne yapsın? Şöyle gelip tıklamanın içine giriyorum. Kayıt ekle güncelle sayfasına gitsin. Şimdi geliyorum. Intent, intentlerle gidiyorduk. Kayıt ekle intent olsun. Eşittir new intent. Nereden gidiyor? Main activity nokta this. Buradan gidiyor. Nereye gidiyor? Kayıt ekle güncelle activity nokta class'a gidiyor. Start activity kayıt ekle diye intentimi de başlatıyorum. Şimdi bir çalıştırayım. Projem geldi. Butona tıkladığımda bu sayfaya gidiyor. Geriye tıkladığımda yine ana sayfaya geliyor. Şimdi mesela ben tıkladım, geri tıkladım, Geri, geri, uygulamadan çıkmış oluyorum. Bir şeye baktım da arkadaşlar, hata olur mu diye, olmadı. O sıkıntı değil o zaman. Dediğim gibi floating butona tıkladığımda kayıt ekleme sayfasına gitmiş oluyoruz.